Hadi karnı tok olanlar gelsin. Aç olanlar gelirse bize kalmaz bir şey.
Tamam. Karnı tok olan.
Burası da donanma okulu.
Ben de oradan çekin, ben otururum. Sen
İlkokul.
Hayır ben sen yaparım. Hayır. Bunu da ben yaparım.
Oğlanlar bir bölgede.
Oğlanlar evet o
Burası biraz.
Aslında siz öyle gelseniz gençler bu taraflardan
Buradan da şöyle alt tarafı denize doğru gidiliyor.
Buraya sen. Gel.
Burası birazcık daha da. Baban kayboldu.
Şu seni şurada bekle, abini bekle. Abin bir geçiş yapsın.
Kayıplara karıştı baban.
Abin bir geçiş yapsın. Dikkat et yavrum.
Sen geç artık da sonra yap lütfen. Ayak altında bir de sen dolanma.
Sar sar. Kendini çek gibi gidelim.
Dolanmayacağım da kamera sakat ya.
Anne bak benim benim çekerli ben.
Tamam bırak.
Ben cılızım.
Abi.
Sar, ta buraya geldim ben.
Burası.
Buradan yani o kadar
Bugün seni aradım çıktı dediler.
Tem aslında anca çekemem artık.
Neredeydin bakayım?
Çağla'nın ayıcıkları arabada bizi bekliyor.
Ev gibisi yok.
Dayım pijamalarla çekiyorsun ama.
Ardından Kapalı Çarşı.
Üstüm başım pijamalarla. Üzerimi giyeyim de öyle çek.
Şimdi tüm detaylarıyla izleyeceğiniz sahneyi ekrana getiriyoruz.
Şunu ben de merak ettim ya. Artık teknoloji şey olacağım ben. Düşman olmayacağım teknoloji. Faruk Bey bana öyle diyor. Şey teknoloji düşmanı diyor yani. Hiçbir şeyden anlamıyor teknoloji. O yüzden kaç gigabayt yavrum bu?